Bak şimdi, o kadar sevdiğim bir söz var ki gerçekten bu söze aşığım. Arkadaş, ne kadar geç başlarsan başla, ne kadar yavaş olursan ol, ne kadar beceriksiz olursan ol, ne kadar kapasitesiz olursan ol, başlamayan herkesten öndesin. Ve emin ol buna, emin ol buna, bu konu net. İnsanların %99'u başlama cesaretini gösteremiyor. Başlayan insanların da neredeyse %90'ı devamını getiremiyor. O yüzden içinde bulunduğun duruma odaklanmadan, kapasiteni, zekanı, imkan ve kabiliyetlerine odaklanmadan sadece başlamaya ve başladığın işi devam ettirmeye odaklan. Ve emin ol bana, insanların %99'undan çok daha iyi olacaksın. Sadece sürece güven ve inan.